İlyada Destanı nedir, bize bunu anlatsın.
Hocam açtım.
Evet, lütfen gözünüzün önüne gelen görüntüleri bize aktarın. Ne geldi?
Ee, Gözümü e, kapatır kapatmaz yine bir e, şelale gördüm. E, fakat e, güneş ve ay ikisini bir arada görüyorum hocam.
Şelale demek, aşk demek, sevgi demek, aile demek. He, ay ve güneş demek, anne baba demek. Evet, lütfen devam edin.
E, ay ve güneş e, böyle insan e, şeklinde, e, hani sanki o suyun başında oluş, oldular e, hocam.
Heh.
E, ve o sudan içtiklerini görüyorum.
Tamam. Anne baba su içtiler, yani sevgilerini, aşklarını yaşıyorlar.
Hı hı. E, hocam şimdi e, Türkiye haritası ve Marmara gözüktü.
Ta-
Marmara'yı gördüm çünkü açık ve net görüyorum.
tamam. Türkiye haritası ve Marmara Denizi.
E, içinde bebek var Marmara Denizi'nde bebek gördüm çünkü.
Tamam. Ay ve güneş şelaleden su içince, aşklarını yaşayınca rahimde bebek oluştu işte. Evet. Marmara rahim demek.
E, çocuğun büyüdüğünü görüyorum, geliştiğini görüyorum orada. Bir erkek çocuğu gördüm hocam.
Tamam. Ve bu kadar yeterli. Lütfen gözünüzü açınız. Sayın hocam, sizin kulağınız kapalıyken biz şunu konuştuk. Dedik ki İlyada Destanı nedir? İlyada Destanı gerçekten yüzeysel olarak bakıldığında Yunan askerleri ve Truva askerlerinin savaşması mıdır? Bu kadar yüzeysel ve basit bir destan mı? Yoksa bir anne ve babanın çocuk sahibi olması bilgileri mi aktarılıyor dedim. İşte siz bir anne ve babanın çocuk sahibi olması bilgileri olduğunu bize aktardınız. Dediniz ki ay yani baba, özür dilerim, ay yani anne, güneş ve baba. Bunların ikisi şelaledeler ve bir araya geldiler. Şelale demek su demek, aşk demekti. Ha.
Ve Marmara Denizi'nde hemen bebek oluştu. Bu kadar. İlyada Destanı bilinç altında arkadaşlar. Çocuk sahibi olmak demek. Allah razı olsun. Ve aynı soruyu Kübra hocama da soracağım. Aynı soru. Kübra hocama da aynı soruyu soralım. Şöyle el işareti yapalım, bizi görsün. Hoparlörünü açsın.
Buyurun hocam.
Hı. Konuştuklarımızı duydunuz mu?
Hayır hocam, duymadım.
Haydi. Lütfen Kübra hocam, gözünüzün önüne gelen görüntüleri bize aktarınız.
Ee, bir tane kapı görüyorum şimdi. Sadece kapı. Ee, kapıyı açtığım anda bir okyanusun ortasında buldum kendimi.
Tamam.
Bu okyanusun içerisinde bir tane balık var.
Ha, okyanusta bir balık. Bir kapı açtım.
Küçük bir balık.
Okyanus, okyanusun içinde bir balık. Evet.
Küçük bir balık hocam bu.
Hı hı.
Hiç hareket etmiyor, cansız gibi duruyor.
Ve sonra
Ama gözleri açık, enteresan bir şekilde.
hı hı.
Ee, onun arkasına şimdi bir tane şey, e, e, hani o helikopterlerin arkasına dönen bir şey var ya hocam, ondan takıldı.
Bir kuyruk,
Ve onu, onu bir yere doğru sürüklüyor.
pervane.
Evet. Ama gidemiyor. Yani gidemedi, yol kapandı orada. Engel gördü. Ve ne yapacağını bilmiyor. Şu an e, durup duruyor böyle. Şu an varlığı yokluğu bir silik bir şekilde gözükmeye başladı.
Hı.
Ve balık yok oldu. Ee, şey o arkasına dönen şey kaldı ama orada.
Pervane.
Hı, pervane kaldı.
E, ama burada dipte, e, bu okyanusun dibinde saklanan bir balık var. Buraya yeni bir balık gelecek fakat şimdi değil. Yani şimdi gelmiyor bu. Balık orada saklanıyor, duruyor. Onun varlığından şu an kimsenin haberi yok.
Heh.
Ve daha tam okyanusun içine girmemiş.
Tamam.
Gökyüzü karanlık gözüküyor. Alacakaranlık böyle loş. Ve bir tane kadın gene üzgün bir kadın gözüküyor.
Hı hı.
Ee, insanlar onun başına geliyor, bir şeyler söylüyor. Güzel şeyler söylüyor. Ama o gene de üzgün. Hı. Ee, buradaki okyanusun rengi de hocam, e, hani tam mavi fakat e, hani koyu bir mavi olur ya hocam, hani Karadeniz'in rengi daha koyudur böyle, hani değişir rengi ya, hani daha koyu bir renk okyanusun rengi de.
Heh. Evet. Bu kadın neden üzgün ve bu kadının gönlünü almak için ne konuş ne diyorlar?
Ona böyle hani şey, hani mesela birisi ölür de başına gelir, hani ölüm değil de hani biri hastalanır da başına gelir de insana hani güzel bir şeyler söylerler, onun kalbini mutmain etmeye çalışırlar.
Hı.
Fakat kişinin kalbi mutmain olmaz, huzurlu olmaz.
Hı.
Çünkü onun bir doğrusu vardır. Yani o da kötü bir şey olmuştur. Ee, onun şeyi ya tatmin olmuyor.
Evet. Bakalım sonra ne görüntü olacak?
Aslında başka bir şey daha görmüştüm de hocam. O kaynadı gitti. Bir daha gelsin hatırlamıyorum çünkü.
Kaldı hocam burada böyle.
Tamam. Yani burada bir kadın bebek doğurdu ve öldü mü? O muydu?
Evet ama bu bebeğin arkasından başka bir bebek daha oluyor. Yani o bebek orada saklanıyor. Yani anne şu an üzgün ama ondan haberi yok. E, yeni bir tane daha bebeği olacak. O da gizli böyle dipte duruyor. Yani Allah e, bunu aldı ama hemen arkasından gönderecek gibi öyle gizli duruyor.
Tamam.
Ve o daha e, o daha hayırlı, daha güzel, e, daha sağlıklı bir bebek olacak.
Tamam. Ve lütfen gözünüzü açın Sayın Hocam. Elinize yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Biz ikinize de aynı soruyu sorduk. Hem Gülay Hocama hem de size dedik ki İlyada Destanı bilinç altında neyi ifade eder? Siz dediniz ki İlyada Destanı bilinç altında bir annenin hamile kalışı destanıdır. Bunu Gülay Hocam da yine o da gördü. Bir anne babanın çocuk sahibi olması geldi gözünün önüne. İlyada destanını yüzeysel okuyanlar onun bir savaş destanı olduğunu zanneder. Bilinç altıyla bakanlar bir anne babanın çocuk sahibi olması destanı olduğunu anlarlar. İlyada destanının kadın doğum ana bilim dalı bilgileri olduğunu anlarlar. He. İşte ikiniz de bunu bize anlattınız.